Merhaba arkadaşlar, Hafize'nin Elinden kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle supla yapacağız. Amerikan servisi. Şu şekilde bir suplamız var. Şu şekilde bir tane var. Ve karpuz şeklinde var. Bugün karpuzu yapacağız Allah nasip ederse. İplerimiz lif ipinden yapıyorum. Çünkü yıkandığı zaman biraz sıktığı için daha sert ve de güzel duruyor. Kırmızı ipimiz var. Beyaz ipimiz var. Yeşil ipimiz var. Biraz daha koyu yeşilimiz var. Ve pembe ipimiz var. Kırmızıdan başlayacağız arkadaşlar. Şimdi iplerimi ayarlıyorum. Şunları kaldırayım. Sadece karpuzumuz kalsın. Çok güzel oldu. Ben çok sevdim. Umarım siz de seversiniz. Umarım güzel öğretebilirim sizlere. Evet arkadaşlar, tığımızda 1.50 milim tığ kullanıyorum. İpimi aldım. Tığıma sabitliyorum arkadaşlar. Bismillahirrahmanirrahim diyerek şu şekilde sabitliyorum. Önce 8 tane zincir çekiyorum. 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 daha güzel. 7 yeter. Ve ucundan birleştiriyorum. Sık iğne şeklinde. 1, 2, 3 zincir çekiyorum ve trabzan yapacağız. 3'te çıkıyorum ben. Şu şekilde. Arada bir zincir çekiyoruz. Bir trabzan daha. 13 tane bu şekilde boşluğumuz olacak. Bir zincir çekiyoruz. Bir daha batıyoruz. Bir zincir çekiyoruz. Şu şekilde 1, 2 ve 3'te çıkıyoruz. Trabzanlarımızı her seferinde 3'te çekiyoruz. Bir zincir çekiyoruz, batıyoruz. 1, 2, 3'te çıkıyoruz. Bir zincir çekiyoruz. 13 tane boşluğumuz olacak. 1, 2, 3. Yüzüğüme takıldı ip. Şu şekilde bir zincir çekip 1, 2 ve 3'te çıkıyoruz arkadaşlar. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 boşluğumuz oldu. 8.'yi yapıyorum. 9 ve 10.
11, 12, sonunda bir zincir çekip buradaki zincirimizin tepesinden birleştiriyoruz arkadaşlar. Gene 3 zincir çekiyoruz. 13 boşluğumuz oldu. Şimdi 2 trabzan yapacağız her boşluğumuza. 1, 2, 3'te çıkıyoruz. 1, 2 ve 3'te çıkıyoruz. Evet arkadaşlar. 2 zincir çekeceğiz arada. Sonra bir dahaki boşluğumuza 1, 2 ve 3'te çıkıyoruz. 1, 2 ve 3'te çıkıyoruz. Bu şekilde her boşluğumuza 2 trabzan yapacağız. 2 zincir çekerek 2 trabzan yapıp devam ediyoruz arkadaşlar. Evet. Burayı dönüp geliyorum. Video çok uzamasın. Evet arkadaşlar, son boşluğumuza geldik. Son boşluğumuza da 2 tane trabzan dolduruyoruz. 2 de çıkıyoruz. 2 zincir çekip hemen karşısındaki trabzandan birleştiriyoruz. Aa, burada 2 zincir çekmeyi unutmuş muyum? Yok, hayır, pardon. Bu şekilde birleştiriyoruz. İkinci sıramızı tamamlamış olduk. Şimdi 5 zincir çekeceğiz. 2, 4, 5.'yi ipimizi alıyoruz gene. Her boşluğa 3 trabzan dolduracağız bu sefer. Gene 3'te çıkacağız. 1, 2, hem çabuk ilerliyor. 1 saat 2 saat içinde örüp çıkartabilirsiniz. 3, 1, 2. 2 zincir çekiyoruz gene. 3 tane trabzan dolduruyoruz. 3. sıramızda. Çok basit ve gösterişli güzel bir supla. Şöyle hemen karşıya geçiyoruz arkadaşlar. Bu şekilde döneceğiz. Üçüncü sıramız da bu şekilde. Evet. Sonuna geldik gene birleştirme yerine. 2 ve 3 supla, ama supla <laughs> konuşamadım, kusura bakmayın.
2 zincir çektik ve buraya 2 trabzan yapacağız bu sefer. Zinciri de sayarsak 3 tane trabzan olmuş olacak. O yüzden güzel dursun diye zincirimizin şöyle 2 zincir kalacak şekilde burasından batacağız arkadaşlar. Bu şekilde sık iğne olarak birleştiriyoruz. Şimdi gene 1, 2, 3 zincir çekeceğiz. Dördüncü sıramızda 2 tane trabzan yapıyoruz. 1 ve 2. Arada 2 zincir çekiyoruz. Aynı boşluğa bir daha 2 trabzan yapıyoruz. 1 ve 2. Şu şekilde oluyor arkadaşlar. 2 zincir çekiyoruz. Elim telefona değiyor bu arada. Boşluğa batıyoruz. 3'te çıkıyoruz trabzanımızı. 2 trabzan yapıyoruz. 2 zincir çekip şöyle aynı boşluğa batıp 2 trabzan daha yapıyoruz. Yani şeklimiz bu. Gene 1 2 zincir çekiyoruz arada. Boşluğumuza batıyoruz. Trabzanımızı yapıp 1 2 3'te çıkıyoruz trabzanı. 2 zincir çekip aynı boşluğa batıp 1 2 3 1 2 3 2 trabzan daha yapıyoruz. 1 2 zincir çektik. Bilmeyenler için daha yavaş yapmaya çalışıyorum. Yeni öğrenenler için. Bu sıramızda bu şekilde devam edeceğiz arkadaşlar. Her sırayı bu şekilde göstereceğim Allah nasip ederse. Evet arkadaşlar, yine birleşim yerine geldik. Son trabzanımızı yapıyoruz. Arada 1 ve 2 zincir çekip gene sık iğne olarak buraya batıyoruz. Ve şimdi gene aynı şekilde 1, 2, 3, 4, 5. Bakın birleşim yerleri çok belli olmuyor bu şekilde yaptığınız zaman. İpimizi alıyoruz. Her boşluğa bu sefer ikili trabzan, sadece 2 trabzan yapacağız. 1, 2. Arada 2 zincir çekiyoruz. 1 ve 2. Arada gene 2 zincir çekiyoruz. Her boşluğumuza ikili trabzanlar yapıyoruz. Bu şekilde devam ediyoruz. Şöyle boşluklarımıza 1, 2 ve 3'te çıkıyoruz.
1, 2 ve 3'te çıkıyoruz. Bu şekilde trabzanlarımızı 2 zincir çekiyoruz. 1, 2 ve 3'te çıkıyoruz. 1, 2 ve 3'te çıkıyoruz. Evet arkadaşlar. 5. sıramız da bu şekilde devam ediyor. Her arada 2 zincir çekip her boşluğa 2 trabzan yaparak devam ediyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, sıramızı bitiriyoruz. 2 zincir çekip karşı zincire şu şekilde, pardon 2 zincir çekmiyoruz burada. Burada birleştirme şu şekilde yapıyoruz. Şimdi geldik. Bakayım 1, 2, 3, 4, 5. 5 sıramızı bitirdik. 6. sıramızda 7. sıramız, 8. sıramız aynı şekilde gidiyor. Her boşluğa 3 trabzan yapıyoruz. Yani 3 zincir çekelim, yukarıya çıkalım. Şu şekilde 1, 2 ve 3. 2 zincir çekelim gene arada. Öbür boşluğumuza 1, 2 ve 3. 1, 2 zincir çekiyoruz. Bu sıramızı, yani 3 sıramız hep bu şekilde aynı gidecek arkadaşlar. 3 sırada bir değişiklik yapmadan aynı şekilde 3 trabzan, 2 zincir, 3 trabzan, 2 zincir şeklinde gidecek. İşte bu şekilde 3 sıramızı tamamlayalım. Evet arkadaşlar, 3. sıramız bitti. Ben birleştirdim. Artık birleştirmeyi biliyorsunuz. Şimdi 4. sıramızda 3 zincir çekmişim. 4, 5 zincir çekip boşluğumuza batıyorum. Gene 3'te çıkıyoruz trabzanı. 2, 2 tane trabzan yapıp 1, 2 zincir çekip 2 trabzan daha yapıyoruz. Bu şekilde. Yani bir yere aynı 4. sırada yaptığımız gibi 2 trabzan yapıp 2 zincir çekiyoruz. İpim takıldı. Arada gene 2 zincir çekiyoruz. Boşluğumuza 2 trabzan yapıyoruz. 1, 2, 2 zincir çekiyoruz ve 1, 2, 2 de bırakıyoruz. 2 zincir çekiyoruz. 1, 2, 3 de çıkıyoruz trabzanlarımızı. Gene 2 zincir çekiyoruz. Bu şekilde 1 ve 2.
Bu sıramızı da bu şekilde bitireceğiz arkadaşlar. 1 ve 2 zincir çekiyoruz. 1 2 1 2 zincir çekip 1 2. Evet, bu sıramızda bu şekilde devam ediyoruz. Sadece arada 3 sıramız aynı gidiyor. Diğer sıralarımız farklı farklı. Bu şekilde 1 2. Ben bu sırayı gene bitireyim ve karşınıza son sıramızda geleyim. Kırmızı ipte son sıramız olacak yani. Evet arkadaşlar, kırmızıda son sıramıza geldik. Şimdi 3 zincir çekiyoruz. 1 2 3 ve 2 trabzan yapıyoruz boşluğumuza, hemen ilk boşluğumuza. Yine 2 zincir çekiyoruz. Her boşluğumuza 2 trabzan yapıyoruz son sıramızda. 1 2 zincir çekip, isterseniz yavaş göstereyim. 1 2 ve 3'te çıkıyoruz. Aynı yere 1 2 ve 3'te çıkıyoruz. Arada 1 2 zincir çekiyoruz. Boşluğumuza 1 2 ve 3'te çıkıyoruz. Bu sıramızda bu şekilde tamamlıyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şöyle boşlukta göstereyim. Kırmızıda son sıramıza geldik. Burayı ben hemen dönüp geliyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, son sıramız da bitti. Birleşimi yapıyorum. Bu suplamda pembe kullanmıştım. Bunda da pembe kullanacaktım ama videonun başında iplerimi göstermiştim. Gül kurusu kullanmaya karar verdim. Biraz daha açık renk olsun diye. Daha güzel olur. Şimdi ipimi parmağıma sabitliyorum. Şu şekilde 1, 2, 3 zincir çekiyorum. Sonra arkasını çevirip iki ipi birbirine düğüm atıyorum ki açılmasın. Bu şekilde düğüm atıyorum. Zaten kırmızıyı buradan keseceğiz. Makasımı alayım arkadaşlar. Evet. Kırmızı ipimi şu şekilde kesiyorum. Sonra arkada sakladıktan sonra keserim gene. Şimdi bu sıramızda komple trabzan yapacağız. Hiç zincir çekmeden. Şöyle her tepeye batıyoruz. Ondan sonra bu boşluklarımıza bakayım gene ben. İki boşluklara iki trabzan. Bir şu şekilde. Ah, kırmızı ipim denk geldi. 2.
Trabzanlarımızın üstüne bu şekilde batıyoruz ve boşluklara da ikişer trabzan gidiyoruz. Böyle olacak arkadaşlar. Gene sakin bir şey. Ay pardon, şurayı ipi arkada saklayayım derken çok çirkin bir görüntü oldu. Şurayı düzelteyim. Şöyle gene 3'te çıkıyoruz. 1, 2 ve 3. 2 trabzan var. 2 trabzanın da tepesine batıyoruz. Boşluğa 2 trabzan yapıyoruz. Ve trabzanların başına batıyoruz. Boşluğa gene 2 trabzan yapıyoruz. Bu sıramızda bu şekilde devam edecek arkadaşlar. Bu şekilde sıramızı bitireceğiz. Evet arkadaşlar, bu sıramızı da bitirdik. Bu şekilde son karemize şu ipi şuradan alayım da şimdi gizlenmiş olsun. 1 ve 2 yapıyoruz. Buradan birleştiriyoruz. Son karemizde sıramızda bitirmiş olduk. Şimdi sıra beyazımıza geçeceğiz. Beyazımızda aynı şekilde şu şekilde ipimizi alıyoruz. Buradan 1, 2 ve 3 zincir çekiyoruz. Arkasını çevirip arkadaşlar şöyle ipimize düğüm atıyoruz ki sağlam olsun ve makas yardımıyla, makasımı bulursam, pembe ipimizi şu şekilde kesiyoruz. Evet arkadaşlar, beyaz ipimizde sıramız gene aynı bu sıramız. Şu ipi her trabzanın tepesine batıyoruz. Dümdüz şekilde her trabzanımızın tepesine bu şekilde batıyoruz. Yine trabzanlarımızı 3'te çıkıyoruz.
1, 2 ve 3. Evet. Bu şekilde her trabzanımızın tepesine batıyoruz. Bu sıramızda bu şekilde devam ediyoruz arkadaşlar. Beyaz ipim biraz diğer iplerime göre daha kalın geldi elime. Eğer benim bu ipler elimde olan iplerdi. Siz yapacak olursanız iplerinizin markası hepsi aynı olsun ki kalınlığı inceliği olmasın. Evet arkadaşlar, bu sırayı da bu şekilde devam edelim. Evet arkadaşlar, beyaz sıramız da bitti. Şimdi birleştiriyorum gene. Son zürafamın üstüne batıyorum. Pardon, zürafa nereden çıktı? Bugün kelimeleri hep birbirine karıştırdım. Şöyle birleştiriyoruz ve şu sıramızdayız. Açık yeşil alacağız. Açık yeşilim bayağı karışık. Gene aynı şekilde bırakıyoruz buradan. 1, 2 zincir çekiyoruz. Çevirin arkasını, tığ üstündeyken şöyle 1 ve 2 düğüm atalım. Evet. Bu sıramızda aynı devam ediyoruz. 1, 2, yeşilimiz de aynı. Artırma ya da eksiltme yok. Bütün zürafaların tepesine batıyoruz. Beyazım bayağı bir kalınmış. Biraz marollu oldu kenarları. Ama düzeliyor. Böyle zürafalarımızı her zamanki gibi 3'te çıkıyoruz. Evet arkadaşlar, bu sıramızda devam edelim. Son sıramız kalıyor zaten. Onu da koyu yeşille yapacağız. Karpuz suplamız tamamlanacak arkadaşlar. Umarım öğretebilmişimdir. Umarım beğenirsiniz. Ben çok beğendim. Yabancı bir arkadaşın Instagram sayfasında görmüştüm. İşte bu sırayı da böyle devam edelim. Yeniden buluşalım. Evet arkadaşlar, 3. sıramızda bitti. Birleşimini yapıyorum.
İşte şimdi son sıramıza koyu yeşilimize geçiyoruz. Koyu yeşil ipimizi alalım. Gene diğerlerinde olduğu gibi zincir çekelim. O açık yeşilin gevşeklendiğine bakmayın. Buradan çekince, düğümümüzü atınca bu şekilde küçülüyor. Şimdi arkasını çevirip düğümümüzü atalım ve açık yeşilimizi kesip çıkartalım. Evet. Şimdi burada 6 zincir çektik. 1 2 trabzan bıraktık. Bazen bunu bulanık gösteriyor telefon. 1 2 tane bıraktık. Buraya trabzan yapıyoruz. Ondan sonra, pardon yanlış anlattım. 6 7 zincir çekiyoruz. 2 tane bırakıyoruz. Şu şekilde sık iğne olarak çıkıyoruz. 1 2 3 4 5 6 2 tane bırakıp 3. trabzanımızın tepesine sık iğne olarak batıyoruz. 1 2 3 4 5 6 zincir çekiyoruz. 1 2 tane bırakıyoruz. 3. Trabzanın tepesine sık iğne olarak batıyoruz. 1 2 3 4 5 6 zincir çektik. 1 2 trabzan bırakıp 3. trabzana sık iğne olarak batıyoruz arkadaşlar. Bu şekilde sıramızı tamamlayacağız. 1 2 3 4 5 6 1 2 bırakıp 3. trabzanın tepesine sık iğne olarak bırakıyoruz. 1 2 3 4 5 6 2 bırak. 3. trabzana bat. Bu şekilde devam ediyoruz arkadaşlar. Bu sıramızı da tamamlayalım. Evet. Bu sıramızı da bu şekilde bitiriyoruz. 6 zincir çekip arada 2 trabzan bırakıp 3. trabzana batıyoruz. Evet arkadaşlar.
Sonuncuyu da yaptıktan sonra ilk başta yaptığımızın üzerine sık iğne olarak çıkıp 3 zincir çekiyoruz ve içine 8 tane trabzan dolduruyoruz. 1 2 3 4 5 6 7 ve 8. 8 trabzan doldurduktan sonra ikinci boşluğumuzdan sık iğne olarak hemen şöyle ipi alıyoruz, bağlıyoruz. İpimizi alıyoruz. Üçüncü boşluğumuza gene 8 tane trabzan dolduruyoruz. 1 2 3 4 5 6 7 8. Bu şekilde 8 trabzanımızı doldurduk ve yavaş göstereyim. Boşluğumuzdan sık iğne olarak bağladık. Gene ipimizi aldık. Karşı boşluğumuza trabzanımızı yapıyoruz. Bir dakika. Şöyle 1 2 3 4 5 6 7 ve 8. Yine boşluğumuzdan sık iğne olarak alıyoruz. İkinci boşluğumuza 8 trabzanımızı dolduruyoruz. Bu sıramızda bu şekilde tamamlıyoruz ve suplamız bitmiş oluyor arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, son sıramız da bitti. Şimdi birleştireceğiz. İpimizi koparacağız ve suplemiz hazır. 2, 4, 5.'yi dolduruyorum. 6, 7 ve 8. Son boşluğum kaldı. Son boşluğumdan hem bu tarafı hem de bunu bu şekilde birleştiriyorum. Hatta şu arkadaki yeşil ip bana engel oluyor şu anda. Şuradan şöyle bir sık iğne daha yapıyorum. 2 zincir çekiyorum ki sağlam olsun. Birleşmiş oldu. Makasımızla kesiyoruz makası. Şöyle makasla kesiyorum. İpimi çıkartıyorum. Arkadan da saklayayım. Şöyle iplerimi sonra keserim ben. Evet arkadaşlar. Suplemiz bu şekilde hazır. Karpuz suplemiz çok güzel oldu. Supla. Suple deyip duruyorum bu arada. Evet arkadaşlar. Umarım videomu beğenirsiniz. Hafize'nin Elinden kanalıma abone olmayı, zili aktif hale getirmeyi ve videomu beğenmeyi unutmayın. Yorumlarınız benim için çok değerli. Yorum da yaparsanız sevinirim. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Bir dahaki videomda görüşmek üzere arkadaşlar. Ha bir de bir dahaki videomda eğer isterseniz bunun tarifini de verebilirim. Öğretebilirim. Tabii bunun tarifini de öğretebilirim. Hangisini isterseniz yorumlarda belirtirseniz size geri dönüş yapacağım inşallah. Bu şekilde çok güzel suplalar. Evet, Allah'a emanet olun arkadaşlar.